Merhaba arkadaşlar, şekilde kapı numaraları verilmiş. Çocuklar oyun oynarken bazı kapı numaralarını değiştirmiş. Değiştirince on numaralı evin kapı numarasının değişmedi ve diğer dört evin kapı numaralarının bir veya iki azaldığını gören Sinan bu numaralarla ikinci bir veri grubu oluşturmuş. Yani sekiz vardı elimizde, dokuz vardı, on vardı, on bir vardı, on iki vardı. on numara değişmedi, yine on olarak kaldı. Ve şu bilgi verilmiş. İkinci veri grubunun aritmetik ortalamasının ilk veri grubunun aritmetik ortalamasına göre bir azaldığı biliniyor. Bir azalması ne demek? beş tane terimimiz var. beş çarpı birden toplamımız beş azalacak demektir. Ve her biri bir veya iki azalıyor. Bu bilgiyi de biliyoruz ve modumuz olmayacak. bir, bir, iki şeklinde azaltarak toplamı nasıl beş yapabiliriz? Şunları kullanabiliriz. bir, bir, bir. Şu an kaç yaptı? üç yaptı. bir de iki eklersek beş yapar. dört tanesini değiştireceğiz. bir, bir, bir ve ikiyi kullanacağız. Düşünmeye başlayalım. Örneğin on ikiyi kaç azaltabiliriz? on ikiyi iki azaltamayız çünkü on ikiyi iki azalttığımızda burası on olur. on değerinden iki tane olacağı için grubun modu olur. Mod olmaması gerekiyor. O yüzden on ikiyi bir azaltacağız. Yani burası on bir olacak. on biri bir azaltamayız çünkü on biri bir azalttığımızda on olacak. Mod on olur. Modun olmadığını biliyoruz. Demek ki on biri iki azaltacağız. Yani dokuz. iki azaltmayı yaptık. Diğerlerini bir azaltacağız. sekizi bir azaltırsam yedi, dokuzu bir azaltırsam sekiz. Yani kapı numaraları değiştikten sonra sayılarımız, numaralarımız bunlar. Soruda sorulan şu, kapı numaraları değiştikten sonra bu sokaktaki yedi, sekiz ve dokuz numaralı evlerin yedi, sekiz ve dokuzun gerçek kapı numaralarının toplamı kaçtır? sekiz, dokuz, on yedi, on bir daha yirmi sekiz, yani cevabımız D seçeneği olur. İyi çalışmalar.